So he has a
Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanlık seçimlerine bir ay kala Demokratların adayı Hillary Clinton'la Cumhuriyetçilerin adayı Donald Trump katıldıkları T V programında ikinci kez kozlarını paylaştı.
The, it's an absolute.
Son yılların en sert tartışmalarından birine sahne olan televizyon programında iki başkan adayı birbirlerine ağır ithamlarla yüklendi.
Putting steel workers.
Ülkedeki seçim atmosferini yakından takip eden euronews Amerika temsilcisi Stefan Grobe ise Clinton'ın anketlerde önde olduğunu söylüyor.
This comes on the heels of the second
Seçime dört hafta kala kamuoyu yoklamalarında ivme Hillary Clinton'dan yana görünüyor. Son anketler Trump'ın iki bin beş yılında içinde kadınlarla ilgili müstehcen ve kaba ifadelerinin yer aldığı videonun ortaya çıkmasıyla değişmiş olabilir.
history of modern American politics.
Son anketlerde Clinton on dört puan önde. Modern Amerikan siyaset tarihinde böyle bir eğilim Ekim ayında tersine dönmemiştir. Ancak bu sıradan bir seçim yılı değil.
He has basically promised to
Bu sırada her defasında meydan okumayı sürdüren Trump mücadeleyi elden bırakmıyor.
refuse to support him. The party establishment now fears massive
Son açıklamalarında Cumhuriyetçi Parti bile kendisinden vazgeçse o sonuna kadar kampanyasını sürdüreceğine söz verdi.
worse.